Selam arkadaşlar, bugün sizinle beraber tişört baskı yapacağız. Nasıl mı yapacağız? Ayrıntılarıyla beraber sizinle buradayız. Streç bandını resimlere alacağımız resme saralım. Bir dakika içerisinde geri dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi resmimizi streç bandına sardık. Şimdi resmi tişörtün üzerine koyduktan sonra yağlı kağıdımızı alıp üzerine sereceğiz. Şimdi çıkaralım yağlı kağıdı. Şimdi üstüne serdik. Serdik. Serdikten sonra hemen ütüyle bir yardım alalım. Arkadaşlar şimdi yağlı kağıdımızı koyduktan sonra ütü işlemine başlayalım. Şimdi ütüleyelim. Ütüledikten sonra tişörte baskı yapacağım. Evet. Ütü işlemimiz birazdan sona erecek. Arkadaşlar şunu da unutmayalım. Ütünün en yüksek derecede olması lazım. Çünkü yağlı kağıdın streç bandının tutması lazım. Bizim ütü işlemimiz bitmek üzere. Bitti. Hatta bitti. Şu an biraz daha üstünde gezdirelim ki tam yapışsın. İşimiz sonradan mahvolmasın. Evet. Bitiş bitti. Şimdi ütüyü koyalım. Ütüyü koyduktan sonra streç yağlı kağıdı hafifçe ve yavaşça açalım. Yağlı kağıdını açtığımız zaman bu görüntüyü alacağız. Bu fazlalıkla daha çok böyle görünmeli. Evet arkadaşlarımız, işlemimiz bitmek olmaktadır. Evet, tişörtümüz son halini gösterelim. Evet, bitti işlemimiz.